Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımızın yepyeni kareleri her geçen gün yeniden sizler için sunmaktayım. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun birbirinden güzel karelerini siz değerli izleyicilerim için topladım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın değerli izleyicilerim.